Aman efendim kimler gelmiş?
<laughs> Evet, aynen.
Ali abi her zaman röportaj vermezsin, konuşmazsın biliyorum ama şimdi sizi beraber gördüğüm zaman ben sadece yenge mikrofon uzatamam, kusuruma bakma.
Doğrudur, evet.
Yani evet, çok sevmez de. <laughs>
Vallahi geldik işte. Malum bir vakıf adına gece var.
Ama bu akşam engelsiz yaşam için buradayız.
Evet evet.
Evet.
Zaten o yüzden geldim ben de yani.
Engellerle nasıl mücadele etmemiz lazım?
Evet, evet.
yirmi birinci yüzyılda hala bunları konuşuyor olmak bile birazcık garip ama.
Yani engelli hayatı ortadan kaldırmak lazım. Engellilere elimizden geldiğince tüm yardımları, belediyeler, kamu kuruluşları engellilerle ilgili e, hayatlarına, yaşamlarına engel olan her şeyi ortadan kaldırmak lazım.
Yani tabii sitelerde de artık yeni sitelerde de ona uygun girişler, çıkışlar, apartman girişleri aslında birçok yerde yapılmaya başladı diye düşünüyorum.
Güzel işler yapmak lazım. Tabii. Mümkün olduğunca yani.
O yüzden e, biz de her zaman tabii ki destek vermek amaçlı buradayız. Elimizden ne gelebiliyorsa. Ben zaten hem e, engelli kardeşlerimiz, şehit aileleri, ya bütün dernek projelerinde çok artık magazinsel şeylerde yokum zaten.
Kesinlikle.
Daha böyle e, topluma yararlı olabilecek. İşte gidiyoruz mesela geçen Kars'a, Erzurum'a gittik.
Tabii tabii.
Orada şehit ailelerimiz adına, onların çocukları adına dağda en ücra köşelerde okullara gittik. Engelsiz e, Yaşam Vakfı ile ilgili de ne yapılabilir? Projeleri biraz daha destekleyebiliriz. Biraz daha bütçelerini arttırıcı çalışmalar yapabiliriz ki her türlü taşıma araçlarında zaten artık var. E, daha onlara konforlu, rahat olsun. Belki şu e, engelli araç parkına <laughs> park edenleri artık ben de boykot ediyorum.
Ne diyelim onlara?
Ee, onlar yüzünden annemi kaç kere, annem de bacakları engelli değil ama yaşlı, yürüyemiyor. E, kaç kere ben bile mağdur durumda kaldım. Ondan ötürü biz de e, destek sonuna kadar var. İnşallah daha duyarlı, bu teknolojinin geliştiği ortamda çok daha duyarlı, iş yerlerinde de e, özen gösterilir. Yaşama katılıp inşallah çalışabilirler. Daha çok çalışsınlar. Bu benim söyleyeceğim bu kadar.
Biraz magazin yapayım mı abi müsaadenle?
E, magazin <laughs> yok mu ya?
Çok azıcık, bir minik. Şimdi bak, ilk astrolojiye inanır mısınız?
Ya başımızı belaya sokma. Ben inanıyorum, o inanmıyor. Ben inanıyorum.
Efendim, astrologlara göre iki bin yirmi beş yılında çocuk patlaması yaşanacakmış.
Yay burcuyum.
Yeniden anne baba olmayı düşünüyor musunuz? Buyurun Ali Bey.
Artık yeter. Dört tane çocuğumuz var ya.
Evet, onun yani hani hani iki önceliğinin iki.
Artık bir sonlayalım ya.
Yo, bugün öyle demiyordu.
Hayda.
Ya.
<laughs> Gelene hay hay.
Kendiliğinden olursa yani kısmet. Bakacağız yani.
Gelene hay hay. <laughs> Ay yani şimdi biraz
Öyle demiyor musun Ali abi?
Yani.
Yaniymiş.
ya tabii ki Allah e, çocuk sahibi olmak isteyenlere, gençlerimize artık bizim yani birazcık da hayatımızı yaşamak gerekiyor ve çocuğun sorumluluğu çok başka. O çocuğu iyi yetiştirmek, iyi eğitim vermek çok önemli. Önemli olan dünyaya getirmek değil, yetiştirebilmek. O yüzden e, herkesin çoluğuna çocuğuna sağlık diliyoruz.
Tabii tabii.
Efendim, çok samimi bir şey soracağım. İsterseniz cevap vermeyebilirsiniz. Ya, ilişkilerde zaman zaman ayrılıklar olabiliyor, barışabiliyor insanlar tekrar.
Neymiş o?
Ama siz gerçekten istikrarlı bir şekilde ne olursa olsun tekrar bir araya geliyorsunuz.
Biz ayrılık olsa da ilişki kopmadı yani.
Evet.
Biz ayrılık olsa da daima
Yok, korkma biz. Hmm, aynen.
Sizi birbirinize bağlayan en önemli şey nedir abi?
beraber olduk yani. E, mutlaka sevgidir yani.
Nedir?
Bismillahirrahmanirrahim.
Tabii ki tabii. <laughs>
Ali abiden bunları hep duyamayız bak.
Artık kaç yıl? Aa, ben de şaşırdım valla, çeker gider konuşmaz falan.
Sevgi, samimiyet, bu yani güven.
Ali abi bir de
Hmm.
Bunlar
ilanı aşk, bir de ilanı aşk ettim mi tamamdır bu iş.
ya o.
Etmiş ki yanındayım canım, daha ne olsun değil mi?
<laughs> Artık yirmi iki yirmi üç yıl var yani.
Çok sıkıştırmayalım. Aynen, çok sıkıştırmayalım kendisini.
Yani az uz değil yani.
Sizi çok seviyorum. Allah mutluluğunuzu
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
daim etsin.
Amin herkese.
Sağ olun efendim.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sağ olun.
Hoşça kalın.